Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için tel tel ayrılan çok pratik ve çok lezzetli bir tahinli katmer tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun, keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak bir buçuk su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. bir çay kaşığı instant maya ve bir çay kaşığı dolusu şekeri ekleyerek güzelce karıştırıyorum. İçerisindeki şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra unu ve tuzu ekliyorum. Tarifim için toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve hamurumu karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Oldukça yumuşak ve neredeyse elime yapışan güzel bir hamur hazırlıyorum. Hamur ne kadar yumuşak olursa katmeriniz o kadar güzel olur. Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Spatulayı içerisinden çıkarttım ve elimle yoğuruyorum. Güzelce toparlanan hamurumu tezgaha alarak üç dört dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Hamur işi yaparken hamurunuzu olabildiğince güzel yoğurun. Çünkü güzel yoğrulan bir hamur her zaman güzel sonuç verir.
Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi harika bir hamur elde ettim. Şimdi hazırladığım hamuru tekrar yoğurma kabına alıyorum. Üzerini hava almayacak şekilde kapatarak yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda hamurum biraz mayalandı ve kabardı. Şöyle bir havasını aldıktan sonra hamuru tezgaha alıyorum ve çok kısa süre yoğuruyorum. Yeteri kadar yoğurduktan sonra hamurumu yuvarlıyorum. Ve de hazırladığım hamuru dört eşit parçaya kesiyorum. dörde kestikten sonra her birinden küçük parçalar kopartarak bir beze daha elde ediyorum. Yani verdiğim ölçüden toplamda beş adet beze elde ediyoruz. Hamurlarımın tamamını eşitledikten sonra yuvarlıyorum ve hazırlıyorum. Bir diğer taraftan da tepsiye bolca un serpiyorum ve bu yuvarladığım hamurları un serptiğim tepsiye diziyorum. Bezelerin üzerine de un serptikten sonra temiz bir poşette koyarak yarım saat dinlendiriyorum. Bezelerim dinlenirken aralarına süreceğim tereyağlı tahinli karışımı hazırlıyorum. Tarifim için iki yüz gram tereyağı ve yarım çay bardağı tahin kullanıyorum. Tereyağı yerine dilerseniz margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırdım ve hazırladım. Tereyağının iyice soğuması çok önemli. Sıcak kullanmanız halinde hamurlaşma olabilir. Bu süre zarfında hamurlarım da güzelce dinlendi. Hemen bir tanesini tezgahıma alıyorum. Kalanları tekrar kapatarak kenara koyuyorum. Bezenin altına üstüne bolca un serptikten sonra ilk olarak elimle biraz açıyorum. Daha sonra oklavayla yaklaşık kırk santim çapına gelinceye kadar açmaya devam ediyorum.
Hamurun kıvamı zaten çok güzeldi. Dinlenince de hamur iyice kendini saldı ve açılması oldukça kolay. Ben hamuru açarken oklava kullanıyorum. Dileyen merdane de kullanabilir. Oklava kullanacaksanız hamurun her yerinin eşit incelikte olması için hamuru açarken ortasından ziyade kenarlarına bastırarak açmanız gerekiyor. Hamurumu yeteri kadar açarak hazırladım. Şimdi her yerini ince bir tabaka halinde hazırladığım yağlı karışımı sürüyorum. Her yerinin güzelce yağlandığından emin olun. Kuru bir yer kalmamasına dikkat edin. Böylelikle hamurlaşma olmayacak ve her katı tel tel ayrılacak. Yağı hamurun her yerine sürdükten sonra çok sıkı olmayacak şekilde rulo yapıyorum. Hamuru bir uçtan diğer ucu rulo yaptıktan sonra gül böreği şeklinde hazırlıyorum. Hamurun uç kısmını da altına doğru kıvırıyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde açarak hazırlıyorum. Sadece son bezemizi açacağız ve rulo yapmayacağız. Şimdi son hamurumu açtım ve her yerini bolca tereyağlı karışım ile yağladım. dört eşit parçaya kesiyorum. Hamuru kestikten sonra her bir yaptığım hamuru üzerine koyuyorum. Daha sonra kenarlarından artan hamurları üzerine doğru kapatıyorum. Hamurlarımı bu şekilde hazırladıktan sonra tekrar buzluğa kaldırarak bir yarım saat dinlendireceğim.
Bu süre zarfında içerisindeki tereyağı güzelce donacak ve açılması kolay olacak. Hamurları açtıktan sonra teker teker pişirmeye başlayacağım. Dilerseniz bu işlemi bir gece önceden yapabilirsiniz. Hamurlarınızı hazırladıktan sonra buzlukta değil buzdolabı bölümünde bekletebilirsiniz. Sabah da hemen hamurları buzdolabından çıkartarak açıp pişirip kahvaltıda sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Hamurlarımın tamamını kapattım. Tekrar tepsiye koyuyorum. Tepsiyi poşete koyduktan sonra buzluğa kaldırıyorum ve yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda hamurları tekrar buzluktan çıkartıyorum. Şimdi hamurun altına üstüne çok az un serptikten sonra ilk olarak elimle biraz üzerine bastırıyorum. Daha sonra oklavayla açıyorum. Her bir hamurumu ortalama servis tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açmaya devam ediyorum. Hamurlarımın tamamını açtıktan sonra teker teker pişirmeye başlayacağım. Hamurun içerisindeki yağ güzelce donduğu için açılması oldukça kolay oluyor ve hamur gördüğünüz gibi kaymıyor. Hamurlarımın tamamını açtım. Hemen pişirme aşamasına geçiyorum. Tavamın altı en yüksek ayarda. Tavaya biraz sıvı yağ aldıktan sonra hamuru üzerine koyuyorum. Tavanızın iyice ısındığından emin olun lütfen. Soğuk tavaya koymanız halinde katmeriniz sertleşir. Şimdi üzerine biraz sıvı yağ sürdükten sonra diğer yüzünü çeviriyorum. Birkaç kez çevirerek pişirmeye devam ediyorum. Sürekli çevirmeniz de oldukça önemli. Böylelikle hem içi güzelce pişecek hem de hamurlaşma olmayacak. Her iki yüzü de nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Pişen katmerimi kenara alıyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde pişiriyorum ve hazırlıyorum.
Katmerlerimin tamamını pişirdim ve hazırladım. Gördüğünüz gibi her iki yüzü de güzelce kızardı. Dışı çıtır çıtır ve pul pul dökülüyor, içi de tel tel ayrılıyor. Gerçekten hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir katmer tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.